Hey! Ah! Niyazi.
Ne ettiniz? Hallettiniz mi işinizi?
Aldık nikah tarihini. Niyazi, evleniyorsun.
Artık darısı senin başına.
Ya aman canım, hele bir siz evlenin de bizimki sonra olur gider.
O nedir ya? O benim kamyonet değil mi?
Hakikaten ha.
Ne arıyor burada?
Hay Allah ya. Babam evlendirme dairesine geliverdi herhalde.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler, iyi günler. Biz nikah tarihi almaya geldik.
Ne oldu? Yanlış bir şey mi dedik?
Ya altı üstü nikah tarihi alacağız.
Yani kusura bakmayın da kanunlar müsait değil. Hollanda'ya gitmeniz gerekiyor.
Hollanda mı? Ne geçeceğiz ya Hollanda'ya arkadaş? Biz Holstein inek almayacağız ki nikah gün alıyoruz yani biz.
Ne?
Beyefendi ikinize nikah kıymamız mümkün değil.
Ya <laughs> yanlış.
Ya adamın kafasını, adamınla kafayı karıştırıverdin ha.
Yok.
Ne oluyor lan?
İçerideler mi? Ya vallahi de oradalar ya.
Allah canını almasın. Yok.
Öyle değil, öyle değil. Biz nikah, çocuklara nikah tarihi alıyoruz ya.
O zaman onların şahsen gelmeleri lazım.
Arkadaşım biz seni anlamasını anladık da sen bizi anlamadın. Durum biraz özel. Gelin.
Ya bizim kız açık gebe yapmış bir hata işte.
Hamile. Evet.
Yani onun için raporu da var.
O zaman iş değişir.
Ver bakalım tarih.
Yok, yine de veremem.
Niye?
Evlenecek çiftler bizzat gelecek. Yalnız gelin adayı gelirken raporları getirsin ki işi hızlandıralım.
O zaman Yusuf'cum
Biz gidem de biz
evet. Tamam.
alamı gelen çocuklar.
Bir.
Hadi yürü.
Ne yapalım, ne yapalım?
Bunlar vallahi nikah tarihi almaya gelivermişler ya.
Ha, o kadar kolay değil kardeşim, o kadar kolay değil. Evlenecek çiftlerin şahsen başvurmaları gerekiyor. O kadar kolay değil.
Uf, vallahi hap yuttuk ya.
Niye lan?
Ya niyesi mi var? Ben şimdi buraya girince nikah memuru bana demeyecek mi? Sen daha önceden de geliverdin, yanında başka bir kız vardı. Şimdi geliyorsun yine yanında başka bir kızla. Hayırdır ne bu bolluk diye sormayacak mı bana? Onları hiç düşünmüyorsun.
He, bu da doğru.
Saklan, saklan, saklan.
Cemal'i arayayım.
Arıver abi.
Allah. Ne oldu? Telefon.
Kim?
Babam.
Aç aç.
<clears throat> Efendim baba.
Cemal, oğlum sen niye içine içine konuşuyorsun? Neredesin sen?
Neredeyim ben?
Sinemadayım, sinemada.
Sinemadayım baba.
Ha, Moğol'dasın yani.
Yani.
O zaman filmin bitince hemen nikah dairesine geliver de Kamuran'la sana nikah günü alıvereceğiz ya.
Tamam baba, tamam gelirim. Hadi insanlar huzursuz oldu, kapatıyorum hadi. Hadi, hadi. Niyazi fikir üret, fikir. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Tamam, tamam panik yok. Panik yok. Ben halledivereceğim sizin işe. İbrahim var orada. İbrahim. Benim arkadaşım İbrahim var içeride. İbrahim var. Ondan konuşacağım, halledeceğim işinizi ama İbrahim'le konuşabilmem için Hüsnü Emmilerin gitmesi gerekiyor. İbrahim'le öyle konuşabilirim.
Ay arkadaş ne İbrahim'miş ya.
Ay. Şimdi ısınma hareketleri yapıyoruz. Bunları yapmazsanız akşam uyuyamayız. Hadi, hadi bakalım. Hadi. Evet.
Ay. Aa, benden o kadar. Abo bitti bitti. Hah bitti.
Aa ben yapıyorum vallahi.
Sen yapma, gebesin sen. Aa.
Ha gebeyim ha. Evet. Ana dur biri arıyor. Ah baba efendim.
Kamuran hemen köyden birini bul. Seni buraya Moğol'a nikah dairesine götürüversin. Ben orada bekleyip dururum seni.
Ha hemen beni Cemal'la evlendiriyorsun yani. Aa, babam çağırıyor. Cemal'le evlendiriverecekmiş beni hemencik.
Ver bakayım. Heh, alo Yusuf. Heh, o dediğin gibi olmaz. Olmaz öyle.
Hemen kıymayacağız nikahı. Gün alacağız gün. Gönder o gıt beynini hemen bura. Gelirken de gebelik raporunu getirmesin yanında.
Heh, tamam o zaman. Tamam. Oldu, oldu. Hadi, hadi.
Ne oldu?
Kız evlenmeyeceksin hindi. Nikah için gün alacaksınız. Ha. Baban hemen Muğla'ya geliversin dedi. Raporunu da yanında götüreceğim işini öyle dedi.
İyi o zaman ben hemen gidivereyim.
Kız kim götürecek seni?
Kim? Kim? Neyse ya ben bir eve gidiveren de rapor alıveren ondan sonra bakarım götürecek birini bulurum artık yani.
Kız yavaş yavaş yavaş.
Yavrum.
Ne o kızım? Açmıyor mu telefonunu?
Yok babaanne ya, hala kapalı telefonu.
Abo. Bu kızım da böyle İstanbullara gitmeye kalkmasın sakın.
Yok babaanne niye gitsin durup dururken? Hem eşyaları yukarıda almamış ki hiçbir şey.
Sen kardeşini hiç tanımıyor musun Nihal? Kesin gitmiştir o. Yani gitmiştir, hatta gittiği belli olmasın diye bütün eşyalarını bir yerlere tıkıp saklamıştır bu. Gül bu.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Yok babaanneciğim gitmez o. Hem benim haberim olur bana söylerdi.
Bir Niyazi arayıver bakalım. Belki o biliyordur.
Doğru ya Niyazi'yi arayayım ben.
Allah canını almasın ya. Hala orada durup durular. İbrahim'le konuşmaya gitmem için onların oradan ayrılması lazım. İbrahim'in yanına gidemem yoksa.
İbrahim da İbrahim ya.
Telefon çalıyor. Aha Nihal.
La ya.
Buyurun.
Alo. Müsait misin?
He, değilim. Emme müsaitim. Yani bir konferanstayım. Emme senin için her zaman müsaitim Nihal Hanım. Buyurun.
Ha tamam. Ya ben Gül'ü çok merak ediyorum da sabahtan beri haber alamadık. Korkuyoruz İstanbul'a dönmüş olabileceğinden. Senin bir haberin var mı?
Yok. Yok yok. İyi o, iyi. Haberim var, haberim var. Moğol'u da görüverdim ben onu. Vitrinlere bakıp durudu, gezip durudu. Hatta yanına vardım. Şey dedim, eğer işim biterse, erken biterse beni de arayıver. Benim de erken biterse beraber köye gidem dedim. O da olur dedi.
Ha tamam tamam, ben o zaman seni daha fazla tutmayayım. Hadi görüşürüz. Ay babaanne. Muğla'daymış, Niyazi Bey görmüş. Gelirken de beraber geleceklermiş.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür ya Rabbim. Niyazi'nin ne işi varmış Moğol'da?
Konferanstaymış babaanne.
Ne konferansı ya? Sınır tanımayan muhtarlar konferansı mı? Ne konferansıymış? Aa. Efendim Kamran?
Kaan, beni Moğol'a götürüversen.
Niye?
Babam aradı da acil gitmem gerekiyormuş. Nikah tarihi alacaklarmış. Benim hemen gitmem gerekiyor.
Ah ne güzel ya, ne güzel. Ay çok sevindim ya, çok sevindim biliyor musun? Tamam hemen geliyorum.
Tamam, ben evde bekliyorum.
Tamam kapat kapat geliyorum. <laughs>
Ne olmuş?
Kamuran Muğla'ya gitmesi gerekiyormuş da onu götürmem lazım. Çünkü bugün tarih alacaklarmış. Ben Kamuran'ı götüreyim belki hem Gül de görürüm orada. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Güle güle.
Ben hiçbir şey anlamadım kızım. Cemal Moğol'u Kamuran Hindi gidiyor. Gülsüm de oralar gari.
Ha öyle olmuş işte. Ne oldu babaanne?
Kafam karışıverdi. Toparlayamadım gari.
Arkadaş ya, Nizamiye kapısında nöbet tutar gibi ayrılmadılar ya. Bir gidip konuşamadım İbrahim'la.
Niyazi, sen bu İbrahim'le illa yüz yüze mi konuşuvereceksin? Ara, telefonu yok mu? Telefonla arayıver.
Evet, telefon et.
Ya telefonla konuşulacak şey mi bunlar ya?
Ya Niyazi şu an başka çaremiz mi var ha? Birazdan Kamuran gelince İbrahim demeyecek mi Cemal oğlum sen kaç kere nikah kıyacaksın diye?
Allah canınızı almasın ya.
Hadi ara.
Tamam arıyorum tamam.
Alo. İbrahim.
Buyur muhtar.
Ah İbrahim, hindi beni iyi dinle. Az önce ben sana danıdık bir çift gönderivermiştim ya. Onunla senin yanına Güllen Cemal bir daha geliverecek.
Niye günü mü değişecekler?
Yok lan yok. Onlar derken ikisi beraber gelmeyecek. Bu sefer damat yalnız başına geliverecek. Yalnız başka bir gelinle.
O ne demek lan? Olur mu öyle şey?
İbrahim bana bir kıyak yapıvereceğim kardeşim. Bak Cemal'i ben damatı senin yanına gönderivereceğim. Yalnız sen onu tanımamazlıktan gel olur mu? Hiç görmedin onu, tanımadın yani. Yok öyle biri yok. Ona nikah gününü ver gönder. Ayrıntısını ben sana anlatıvereceğim İbrahim, tamam mı? Hindi sorma, çok uzun anlatırsam anlamazsın İbrahim. Hadi.
Tamam muhtar, sen öyle diyorsan öyledir.
Hadi İbrahim, hadi kardeşim. İbrahim.
İbrahim hadi İbrahim. Ne diyor? Tamam mı?
Tamam, tamam İbrahim tamam.
Siz niye geldiniz gene buraya? Hani gelinle damat?
O onlar gelecekler, yoldalar. Onlar gelmeden önce biz işi acık hızlandırıverem dedik.
He hızlandırıverelim. Sen aç bakayım o nikah tarihlerini, boş günleri.
Ben baktım pazartesiye yetişir sizin iş. Nikahı o gün kıyarız.
He. 5 gün sonra diyorsun yani.
Evet, saat 13.30 müsait.
Olur. Biz mutabıkız tamam. O zaman çocuklar geliversinler, imzayı atıversinler, işi bitiriverelim. Pazartesi güzel.
Pazartesi güzel, güzel. Ha, geldi mi lan?
Hoş geldiniz. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Dedecik.
Cik mi?
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Zahmet oldu size doktor bey.
<laughs> Ne zahmeti canım ya. Ne demek lafım olur yani. Yeter ki çocuklar bir an önce evlensin, ben onları her yere götürürüm. <laughs>
Şş, getirdin mi raporu?
He burada bu.
Ver bakalım. Ha.
Eyvallah.
Hah. Onu da arıyor işte. Babam.
Ya tamam panik yok. Ben konuştum ya İbrahim'le, idare edecek işte. Şimdi kardeşim sen sıfırdan damat olarak git, nikah tarihini al tamam mı? Gerisine karışma, boş ver.
Aç hadi. Aç.
Efendim baba.
Oğlum sen neredesin? Sinemadayım diyor. Sen sinemada film mi seyrediyorsun? Ya ağaç oluverdik ya burada. Kamuran geldi. Bekletme kızı, hamile hamile. Haydi oğlum haydi.
İyi tamam geliyorum baba işte yoldayım. Allah Allah ya. İyi hadi şans dileyin bari.
Hadi.
Şans öpücüğü bu da.
Hadi gazan mübarek olsun kardeşim hadi.
Aa, Cemal geliyor o.
Oğlum sen Muğla'dan mı geliyorsun, Denizli'den mi? Ay.
Yürü.
Nasılsın Cemal?
Kamuran, sen nasılsın?
Ay ben çok iyiyim.
Ya halatı sormanız bittiyse bir an evvel girelim de alıverelim nikah tarihini. Hadi bakalım.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. Cemal, <laughs> tebrikler, tebrikler.
Zaten darısı başına.
Hadi bakalım hadi memur bekliyor. Yürü.
Allah'ım.
Merhaba. Gül. Niyazi.
Kaan.
Doktor bey.
Rapor verdin mi?
Buyurun.
Yaz bakalım pazartesi.
Yok. Pazartesi olmaz baba. Pazartesi çok erken. Cuma olsun.
Niye?
Cuma mübarek gün ya ondan.
Oğlum, evladım, Allah'ın her günü mübarek. Olur mu öyle şey? Yaz sen pazartesi.
Yok, yok, yok. Yetişmez.
Ne yetişmez lan? Yetişi, yetişi.
Yusuf amca yetişmez. Baba, benim işim var.
Ne işi lan?
İş işte baba, iş.
Nikahtan daha önemli iş mi var? Nikahın var senin. Erteleyiver işi, yaz sen pazartesi.
Damat bey olmaz diyorsa cumaya verelim.
Evet.
Yok yok, biz pazartesiye kadar Yusuf'cumla her şeyi halledivereceğiz. Yaz pazartesi.
Kusura bakma damat bey. Yazıyorum pazartesi.
Bence de pazartesi iyi.
O zaman yazıyorum.
Yaz, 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 yaz.
Pazartesi 13.30.
Hayırlı olsun.
Ay Cemal.
Yeter kız, yeter, yeter.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Ya canım sıkkın diye benim biraz. Dolaşayım dedim.
Çarşı bu tarafta.
Yok, benim de belediyede işlerim vardı da biz çarşıda karşılaşıverdik. İşim bitince telefonlaşalım dedim, buluşuverdik.
<laughs> Tesadüf işte.
He.
Bir dakika, asıl senin ne işin var burada?
Kamuran'la Cemal bugün nikah günü alıyorlar. O yüzden Kamuran beni aradı, ben de onu bıraktım buraya.
<laughs> Kamuran'ın şoförlüğüne mi başladın?
Aşk olsun Gül. Kız hamile. Yani şimdi onu hamile hamile minibüse mi bindirseydim? Yakışır mı yani?
Hem de aslında Kamuran'la Cemal evlensin istiyorsun bir an önce tabii.
Ya, tabii çok sevindim yani. Siz sevinmediniz mi ya? Müthiş bir haber. Hem ya düşünsene, karnında bir bebek var Kamuran'ın. Yani bu işler anne karnında başlıyor Gül. Psikolojisi bozulmasın diye hepimizin şey... Aa, Yusuf Bey merhaba. Merhaba, bakın. Burada kimleri buldum? Sürpriz. <laughs> Bu mutlu gününüzde sizi yalnız bırakmamışlar. Bakın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam muhtar, ne yaptın?
Hayırlı olsun ya. Biz de şimdi doktor beyden duyuverdik. Nikah günü almaya gelmişsiniz.
He.
Ne zaman lan?
Nikah <clears throat> pazartesi.
Pazartesi. Pazartesi çok erken değil mi?
Erken biraz tabii.
Hayırlı olsun o zaman.
Ay nikahıma sen de davetlisin. Yani davetiye bastıramadık. Çok ani oldu ya ondan. Bir gün önce de hemen gına gecesi var. Sen de gınaya gelirsin, gına yakarsın.
<laughs> Kesinlikle orada olurum Kamuran, merak etme.
İyi madem, haydi. Bir an evvel köye dönelim de bir araba işimiz var. Hadi bakalım, görüşürüz.
Hadi doğru diyorsun. Cemal, Kamuran, hadi yürü bakalım. Hadi köyde görüşürüz.
Hadi kızım.
Hayırlı olsun ya. Çok sevindim gerçekten. Harika bir haber.
Sağ ol.
Hadi gel Hüsnü'cüğüm gel.
İyi madem sonra görüşürüz hadi.
Cemal tebrikler.
Doktor niye bu da ya?
Gül, istersen araban yoksa yani seni eve bırakayım.
Arabam var, sağ ol.
Aa, tamam. O zaman görüşürüz. İyi günler.
Oldu iyi günler doktor bey, iyi günler. Ne edeceğiz şimdi? Fena gol yiyiverdik. Sizin nikah tarihinden önce bunların nikahı olacak.
Of ya bilmiyorum, bilmiyorum Niyazi ya. Ya bütün planlarımız alt üst oldu. Ya biz evlenmeden onların nikahı olmamalı. Olamaz yani. Olmamalı.
Cemal fena fakabası verdi.
Şöyle sağda duruver.
Burada mı Yusuf
Ha, burada iniverem ben.
İyi, hadi bakalım görüşürüz.
Benim şurada açık işim var. Sen Kamuran'ı eve bırakırsın olur mu?
Tamam Yusuf amca.
Hadi Hüsnü.
İyi hadi bakalım. Uğurlar olsun. Ne oldu? Nereye gitti şimdi bu?
Vallahi bilmiyorum ki baba.
Ya baba.
Benim dedim.
Kime diyeceğim? Sana dedim tabii, kayınbabamın oluyorsun ya.
Hı. Hadi hayırlısı.
Babamın yanında diyemedim. Şimdi Cemal bize ayrı ev açacak ya.
Sen ayrı ev mi açacaksın?
Herhalde yani, değil mi Cemal?
Ya baba aynı evde olmaz diye düşünüverdim ondan.
Vallahi onu bunu anlamam. Döyün üstü olay çıkarırım ha. Söz verdin bana.
Yok yavrum sen niye olay çıkartıyorsun şimdi? Cemal açsın sana ayrı ev. Zaten seninle aynı evde olmayacağı çok anlaşılıyor. Ne diyecektin sen? Bir şey diyecektin.
Ay ben ne diyecektim ya?
İşte şey diyordun ya, Cemal ayrı ev açacak falan. Ondan sonra bir şey diyecektin herhalde.
Ana, unutuverdim ben ya.
Neyse. Neyse sen biraz düşün de. Benim de şurada küçük bir işim var Cemal. Ben ineyim de siz şey yaparsınız, küçük işimi halledeyim gelirim.
Camide ineydim baba.
Niye camide ineyim kızım?
Küçük çişim geldi dedin ya bana.
Cemal niye alnına şaklatıp durun ya?
Ne yapayım Kamuran? Hı? Nereme şaklatayım? Bulamadım şaklatacak yer. Oraya şaklatıverdim. Nereye istersin?
Tamam bir şey yapma sen. Oldu. Oldu o zaman. Haydi. Ben gideyim, siz arkadan gelirsiniz. Haydi.
Tamam baba, tamam.
Hadi Kamuran kızım. İndik bir alameti, gidiyoruz kıyameti gari. Bu Kamuran hepimizi delirtmesi çok iyi de bakalım.
Cemal.
Otursana.
Neden o güne aldın tarihi?
Gül, ne yapayım, elimden bir şey gelmedi ki. Ben oraya gittiğimde nikah memuruyla babamlar çoktan belirlemişlerdi tarihi. Adam beni tanıdı gerçi ama...
Of.
Tabii o da lafından dönemedi.
Ya ne yapacağız peki Cemal? Yani nikah masasına benden önce Kamuran'la mı oturacaksın? Ya nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Gül, ben o masaya oturmam. Sen hiç merak etme.
Ya biliyorum zaten de. Ya bu Kamuran'ın hamile olmadığını bir şekilde ortaya çıkaramaz mıyız?
Ya Gül, aslına bakarsan bu Kamuran'la önceye tarih almamız birçok konudan bizim işimize yarıyor.
Nasıl yani?
Şöyle, şimdi biz evrakları toparlamak için Kamuran'la gezeceğiz ya, nikah için.
Evet.
İşte o zaman sen de bizi takip edeceksin. Böylece de zaman kazanmış olacağız. Nasıl?
Tam anlamadım.
Ha. Ya tamam neyse yaparken anlarsın. Bizim şimdi Fatma'yı bulmamız lazım. Asıl önemli olan Fatma.
Fatma kim ya?
Fatma tanık, çok önemli bir tanık. Kamuran'ın hamile olmadığından emin olmamız gerekiyor.
Emin değil miyiz yani?
Eminiz Gül. Eminiz yani biz eminiz de işte başkaları da emin olsun ki işte onun için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Başkalarını da inandırabilmemiz için ondan dedim. Yoksa biz eminiz. Ya eminiz biz.
Seni seviyorum.
Ben de.